I tried so hard and got so far, but in the end.
Evet arkadaşlar, nihayet tenha bir yer buldum video çekecek. Eskişehir'e vardık. Birazcık sıkıntılı da olsa. Şu anda Odunpazarı eski evlerine doğru yürüyorum. Şöyle göstereyim. Atlıhan 1850'lerde inşa edilmiş bir handır. Günümüzde lüle taşı gibi geleneksel el sanatlarına ev sahibi yapmaktadır. Bunlar da cam müzesinden. Gördüğünüz üzere yüz ifadelerini cama yansıtmışlar. Fazla ışıktan dolayı pek belli olmasa da çok gerçekçi olduğu aşikar. Gördüğünüz eserin ismi Hiyerarşi. Bu diğerlerininkini hatırlamasam da çok güzel işlendiğini söylemeliyim cam. Evet, Nurten Balaban'ın Seyri Alem adlı resim sergisi. Doğa ve günlük yaşamdan ilham alarak geleneksel formda çağdaş bir bakış açısıyla işler. Burası da Ahşap Müzesi. Uluslararası Ahşap Festivali için üretilen eserler burada sergileniyor. Çekimlerim amatörce olsa da eserlerin şahane olduğunu belirtmeliyim. Tabi gitmesem olmazdı Balmumu Heykeller Müzesi'ne. Burada birçok ünlü insanın balmumu heykeli bulunmakta. Saygısızlık etmek gibi olmasın ama Fatih Sultan Mehmet'in de balmumu heykeli var ama bu biraz Mahsun Karaca'ya benziyor sanki yakından bakınca. Kurşunlu Cami ve Külliyesi'ndeyiz şu anda. Kurşunlu demesinin sebebi kubbesinin kurşunla kaplı olmasıymış. Evet arkadaşlar, Sazova Parkı'na geldik nihayet. Tabi öncesinde bazı yanlışlıklar oldu. Orman Müdürlüğü'ne girdim. Gölün etrafında da biraz dolaşım. Şato her açıdan çok güzel manzaraya sahip.